Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Bugün yine tekrardan Among Us oynuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Ve arkadaşlar şu an turumuza başladık. Oyuncuları bekliyoruz yani. Yine katil, köylü kavramları var. Hmm, katil arıyorum. Hadi. Hayır ya. Nefret ediyorum. Noisemaker'da ne yapıyorsa artık ya. Admin. Şöyle. Aha. Hoppa. Bence katil oydu. Katil olabilir bak. Hmm. Şüpheli. Ciddi anlamda şüpheli ama. Ventledi yani burada. Ben şeylere bakacağım. otuz on beş yapmıştım ama bir daha bakayım, ben şey eklediğimde hiç hatırlamıyorum çünkü. Ve şu bir, iki, şunlar, üçü T S T, Animate falan işte. Onlar yeni başlamış bir tık. Bu siyah, mor, bir de açık yeşil yeni başlamış. Çünkü gözümün önünde ventledi yani, o katil olabilir, hem bir savunma da yapmadı. Aa, ben benim oyları gözden geçirmem lazım. Ya işte şeyleri. Neydi onun adı ya? Unuttum. Hayır. Kombi sabotaj. Öyle. Bulun. Şey. Rol diyecektim. Öyle olsun be. Güvenmiştim. Vay canına. Sırtımdan vuruldum. Neyse bir tanesi oldu herhalde. Ya püh, ya. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Püh, yazıklar olsun hepinize. Püh be, yazıklar olsun. Yazıklar. Yazıklar olsun hepinize. Allah öyle bir yazıklar olsun ki.
Bu çok acıttı bak. Ve kaybettik. Net. Bu konuda güvence verebilirim. Net kaybettik bu arada. Şu siyah çıktı çünkü. Siyah çıktığına göre iki kişi kaldı köylüden. Bir tane de katil kaldı. E bir kişi öldü mü katil kazandı yani kısacası. Burada arkadaşlar e, oyun oynamak isteyenler yine şey atabilir. E-posta adresini verdim diye hatırlıyorum ama vermesem daha iyi olabilirdi. Neyse e, oyun oynamak isteyenler yazabilir. Öyle işte. Oyun oynamak isteyenler yazabilir işte, sorun. Öyle. Ve kimler Buckshot Roulette'yi biliyor? Videomuza like atın, sayımızı bilelim. Ah, adam oyundan çıktı. Tabii ki kaybederiz. Oyundan çıktı. <clears throat> İki zekalı. Neyse boş verin. Hmm. Alabilirim bak. Bir evcil hayvan almadım. Arka plan olarak şu güzel duruyor. Heh, şöyle. Neyse boş verin. Ha. Mesela hmm. Şu olabilir. Olabilir. Ve beni daha zarif gösterecek olarak şu olabilir. De bu olabilir. Böyle garip skinler yapmayı seviyorum doğrusu. Böyle daha eğlenceli duruyor ya, değil mi? Siz bilirsiniz ama <clears throat> daha eğlenceli duruyor. Bana göre. Ya öf. Aa, ben rollere bakacaktım değil mi? Evet, ben rollere bakacaktım. Ben rollere bakacaktım. Öf. Rollere bakacaktım, unuttum. Ne diye düğmeye bastınız ayrıca? Ha? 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 Neyse boşver. Bir dakika, merak ettim. Niye? Niye adam bir şey yapmadı? Gözümüzün önünde. Ha? Yapıyordun. Hmm. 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 Tamam. Katil odur yani. Böyle anlatıcı. İyi. Bence odur değil mi? Odur odur. Orada arkadaşlar hedefimiz var. Yo.
One Plank Slow. Dur bence katil. One Plank Slow'dur. Uh. O katil değilmiş. Biz de diyoruz kim ya? Katil değilmiş. Abo. Neyse. Uh. Wihi. Tamam tamam tamam. Yallah. Katil. Net katildir. Şunda cidden şu Voting Begins'in var ya. Yo. Yo. Bak oymuş katil. Biliyorum. Ben böyle bilirim. İşte böyle sapla. Hoppa. Neyse. Bir skin yapalım. Maroon iyi gider. Rokat ekranı helmeted. Aa, hayvanımız yok. Neyse başka friend bir şey olmaz. Değil mi? Bir şey olmaz. Hayvanımı seveyim biraz. Heh, Arda şöyle. Neyse boş verin siz. Niye sevemedim ya? Allah Allah, sevemedim. Neyse. Rose. Ne bu? Control anime. Game settings. Rose. Heh, bilmiyorum. Şu olabilir. Hmm. Shapeshifter ortalığı karıştırır, o yüzden Phantom olsun. Noise Maker olsun. Bir de hadi Science olsun. Change. Şöyle yarı yarıya. Elli. Heh, böyle dursun. Allah'a. Game settings. Kill down düşür. Bayağı düşür. on beş saniye. Imposter Vision. iki buçuk. Player speed. iki buçuk. Remote Vision. iki buçuk. Player speed düşür iki x. Heh, şöyle. Güzel oldu bak.
Yeni bir tura daha başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar, eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yani bunu aklınızda tutun. Çünkü abone olmazsanız hem sayımızı bilemiyoruz hem de eğlenceli olmuyor yani. Böyle daha fazla aboneyle daha yüksek bir kitleye video çekersek daha iyi olur. Böyle. Daha iyi olur. Böyle hem biz seviniriz hem siz bildirimleri açarak, bildirimleri de açmayı unutmayın bu arada. Beğeni atın, abone olun, yapın da yapın yani. Bizim için bir sorun yok. Anlayın, bizim için.